Herkese merhaba sevgili dostlar, Alternatif Tahminler kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere pazar günü maçlarımızdan bahsedeceğiz. Pazar günü diğer videolarımızda, yani iddaada Kazananlar Kulübü'nde vermediğimiz kornerlerden bahsedeceğim. Ve aynı zamanda artık sizlerin de alışacağı Hollanda, Belçika ve Portekiz maçlarını ele alacağız. Ve ciddi anlamda çok güzel maçlar, çok güzel oranlar yakaladım. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Bu arada önümüzdeki hafta bir lige daha değinmeye başlayacağız. Onu şimdilik sürpriz tutuyorum ve bunu tek yapmayacağım. Aynı zamanda bir tane misafirim olacak programıma ve sürekli onunla yapacağız bu programları da. Bu konsept içinde beklemede kalın diyorum ve maçlara başlamadan önce hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ki videolarımızı paylaştığımız zaman YouTube'dan da bildirimleri alabilirsiniz. Aynı zamanda videolarımıza yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın diyerek maçlara başlıyorum. O zaman kornerlerle başlayalım diye düşündüm ve ilk maçımız Fenerbahçe Sivasspor maçı. Bu maça 8.5 üstü korner açmadılar, 9.5 üstü korner açtılar ve 9.5 çok abi. Gelir mi? Gelir ama onun yerine bir alternatif bahsimiz var. Yani 9.5'un üstüne riskine girilmez. Neden? Daha önceki maçları genelde Sivasspor'la ya 9 ya 10'da kaldı. Yani 8.5 açsaydı tamam hadi hep beraber girelim ama 9.5 olunca bir risk arz ediyor. Dolayısıyla bunu seçmedim. Onun yerine ilk yarı en çok korner Fenerbahçe. Yani ilk yarıda Fenerbahçe'nin zaten baskın olacağını planlıyoruz. Çünkü Sivas karşısında gol arayacaktır. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin de hafta içinde bir maçı var. Maçı ilk yarıdan koparmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. O yüzden ilk yarı en çok korneri Fenerbahçe kullanır. Oranı da 1.49. Bunun yanına bir maç daha ekleyeceğiz. Böylece ideal bir kupon yapacağız. Bu da korner maçı olacak. Trabzonspor Galatasaray maçı vardı. Bu maçta da 8.5 üstü korneri açmışlar mesela ki 8.5 üstü korner bu maçta alınır. Oranı biraz düşük 1.34 ama Fenerbahçe maçının ilk yarı en çok korneriyle kombineleyince iki oranı yine buluyoruz. Dolayısıyla bunun 8.5 üstüne gidebiliriz. İsteyen daha riskli 9.5 alabilir. Genelde bu arada size zaten 8.5 dediğim maçlarda benim 9.5 aldığımı az çok Telegram grubumuzdaki arkadaşlarımızın tamamı biliyor. Şu hatırlatmayı da yapayım bu arada. Bu kanalın ismiyle de bir Telegram grubumuz var. İstiyorsanız oraya da gelebilirsiniz diyelim. Ayrıca Galatasaray maçında şöyle bir korkunuz da olmasın. Ya gol geldi, Galatasaray gol attı veya Trabzonspor gol attı ki golü Trabzon'dan bekliyorum aslında. Ya kornerler şimdi kesilecek değil. Hangi takım gol yerse yesin veya gol çıkana kadar bu maçta korner çıkacaktır. Yani 90 dakika boyunca skor ne olursa olsun kornere açık bir maç olacaktır. Yine kornerlerimizi bozmayalım, devam edelim. İngiltere Premier Lig'de Leeds United'la Liverpool maçı vardı. Bu maçta da enteresan iki tane bahsim var. İkisi de kıymetli. Biri daha zor, biri daha riskli ama ikisi de denenebilir aslında. Bu maçın az riskli olan tercihi ilk yarı 4.5 üstü korner. Bu zaten muhtemelen cepte olan bir oran olacaktır. Çünkü Leeds zaten korner takımı, baskılı kornerler kullanan bir takım. Öte yandan Liverpool maçın başlama düdüğü çaldığı andan itibaren sürekli atak yapıp ilk golü arayan bir takım. Dolayısıyla ilk yarıda kornerler çıkacaktır diye düşünüyorum. 4.5 üstü korner makul olacaktır. Ama riskli bir oran alayım diyorsanız ilk yarı 5.5 üstü kornerin oranı Tam 2, isteyen bunu da değerlendirebilir. Yani 1.99 böyle marketlerdeki gibi yuvarlak hesap 2 oranı var. İsteyen bunu da değerlendirebilir. Bir maçımız daha vardı. O da korner maçı. Montpellier Saint-Étienne maçı vardı. Montpellier Saint-Étienne maçında da 8.5 üstü korner cepte olacak bir oran yine. Yani bunun 8.5 üstü kornerini alabiliriz istersek. Ama yine bunun da oranı düşük, onu söylememiz lazım. Yani 1.35 bir oranı var. Riskli bir oran istiyorsak Montpellier zaten bizim bu sene yine korner takımlarımızdan biri olacak. Ne diyebiliriz? İlk yarı en çok korneri Montpellier kullanır. Bunun başlı başına oranı zaten 1.90. İsteyen bunu tekten alabilir. İsteyen birazcık yüklenebilir hatta diyebiliriz. Çünkü çok makuldür Montpellier korneri ki Saint-Étienne o kadar korner takımı değil. Bu arada bir şey daha hatırlatalım. 8.5 üstü korner de demiştik çünkü maça. Aralarında oynadıkları son 3 maçta da 8.5 üstü korner barajı zaten açıldı bu takımların. O yüzden 8.5 üstü korner de makul olacaktır bu maç için. Geçelim İtalya'ya. Oradan da bir tane korner alalım. Kornerlerimizi bitirelim. Daha çok maçımız var çünkü. Aşağı yukarı 12-13 tane maça değindik. Bu kornerimizi de verelim. Ondan sonra taraf alt üst karşılıklı gol tercihlerine geçelim. İtalya'da da Sampdoria Inter maçı vardı. Bu maçta da bir korner bulduk. Onu da isteyen değerlendirebilir. İsteyen daha önce verdiğimiz maçlarla kombine edebilir. Bu maçta da tek bahsimiz özellikle ilk yarıdan itibaren golü arayacak takımın Inter olduğunu zaten hepimiz hemfikirizdir. Bu sebepten dolayı ilk yarı en çok korneri Inter kullanır. Oranı 1.53. İsteyen bunu da tercih edebilir diyelim. Bu oranı da sadece ne bozar, yani nasıl yatarız, nasıl patlarız diyorsak onun da tek sebebi olabilir. Inter ilk 10 dakika içinde gol bulursa bu korner biraz zorlaşır ama yine de Inter sonuçta durmayan bir takım. İkinci golü de arayabilir diye düşünerek devam edebiliriz. Sonuçta korner bahsi ilk yarıda en çok Inter'e daha yakın diyebilirim. Hiç durmadan anlatmaya devam ediyorum. Çok da vaktinizi çalmak istemiyorum. Farkındaysanız bu kanalda videoları daha da kısa tutmaya çalışıyorum zaten. O yüzden hemen geçelim Portekiz'e. Portekiz'de Boavista Portimonense maçı var. Boavista bu sene ligde evinde en iyi takım şu an için Portekiz'de. 2 maçta 5 gol, 6 puan, hiç de gol yemedi. Mis gibi gidiyorlar yani şu an için. Portimonense'nin de şöyle bir özelliği var. Ligde deplasmanda en iyi ikinci takım şu anda Portimonense. Birincisi Estoril. Yani Portimonense de Estoril kadar olmasa da iyi bir takım diyebiliriz yani deplasmanda. Bu maçın da ne olacağını düşünüyorum aslında. Bu maçın 1-1 berabere gibi biteceğini düşünüyorum. Hani 2-1 bir tarafa çekebilir ki bunun içinde Portimonense'nin galibiyeti de var. Yani taraf almak çok mantıksız olacaktır bu maça. O yüzden mantıklısı bu maçtan 2-3 golü alır kaçarız diyelim. Oranı da 1.68 kıymetli. Bunu da bir maçla bağlayacağız zaten. Bir de Portekiz kuponu yapmış olacağız. Bu maçımızda Victoria Guimarães ile Belenenses maçı. Elimizde sezona çok kötü başlayan bir Belenenses var. Öte yandan da ortalama giden ve evinde aslında iyi olan bir Guimarães var. Belenenses'e bir tokatı da Guimarães atar diye düşünüyorum açıkçası. Oranı 1.36 idi. İkisini kombineleyince aşağı yukarı 2.20-2.25 bandında bir oran alıyoruz. Portekiz'de öyle geçiyoruz. Geçtik Hollanda'ya. Hollanda'da lige gerçekten güzel başlayan iki tane takımın maçı var. NEC Nijmegen'le Willem oynayacaklar. Yani geçen senelerde bu kadar formda başlamadılar ya da ligi bu kadar iyi durumlarda götüremediler ama şu an için gerçekten başarılı başladılar lige. Bu maça da hakikaten enteresan bir deneme yapacağız. Bu maçta ilk yarı 0.5 üstün oranı 1.26, ilk yarı 0.5 Altın oranı 2.40 abi. Biz hangisini deneyeceğiz? 2.40'ı deneyeceğiz. Neden? Normal değiliz biz. Tabi riski çok fazla, onu biliyorum ama neden olmasın demek lazım. Çünkü gerçekten aslında savunmaları iyi olan iki takım bu sene özelinde bu takımlar. O yüzden bakarız. Tabii ki zor bir gol çıkabilir ama çıkmama ihtimalini de göze alarak yurt dışında muhtemelen bu bahsin oranı en kötü 2.80'dir. Yurt içinde de 2.40, isteyen bu şekilde değerlendirebilir ama tekli tabii, yanına herhangi bir şey eklemeden. Hollanda'da bir diğer maçımız Groningen'le Heerenveen arasında oynanacak. Bu maçta da benim beklentim karşılıklı gol. Yani aslında maçlara şöyle bakıyorum. Arkadaş bu maç kaç kaç biter? Benim kafamda bu maçın skoru 1-1'di zaten. Ya dedim en kötü 1-1, tabii 2-1'e de gidebilir ama 1-1'i almak zorundayım en azından. O yüzden karşılıklı gol verdim. Üst tercihi yaparsak bir takımı 3-0'a da çekmek durumunda kalıyoruz. Ama bu maçın herhangi bir takım tarafından 3-0'a gidecek bir maç olduğunu düşünmediğim için bu maça da karşılıklı gol tercihi yaptım. Karşılıklı golün oranı da 1.54. Diğer bir maçımız da Sparta Rotterdam Fortuna Sittard maçı. Bu maçtan aslında kaçamak bir oran alacağız. Neden olduğunu da söyleyeyim. Hani bir önceki maçın 1.54'ü ile bu oranı yine bağlarsak aşağı yukarı 2-2-10 arası bir oran yapacağız. Bu maçta da alacağımız oran deplasmanın bir golü. Yani Fortuna Sittard bir tane gol atar diyoruz biz ve oranı 1.30. Yani deplasman 0.5 üst. Bu ikisini de birleştirince yani Sittard maçının deplasman 0.5 üstü yanına da Groningen maçının karşılıklı golünü aldığımız zaman aşağı yukarı yine 2.10 bir oran bulmuş oluyoruz. Geçiyoruz Belçika'ya. Belçika'da iki tane kupon yapacağım. Belçika'da iki tane kuponun bir tanesi tek maç özelinde olacak. Önce bu tek maçı ele alalım. Anderlecht Mechelen maçı var. Anderlecht bu sene Konferans Ligi'nden sonunda elendi ve elenmesi de çok iyi oldu. Vitesse ile oynadılar. Vitesse'ye kaybetti. Böylelikle Konferans Ligi'nden elenmiş oldu. Anderlecht şu anda ligde 12. sırada ve 12. sıralar Anderlecht'in tabii ki sıraları değil. Yani normal bir durum değil Anderlecht için. Artık diyecek ki benim lige konsantre olmam lazım. İlk maçımda zor Mechelen'le ama Mechelen'e öncelikle geçmem lazım diyecek bir kere Anderlecht. Benim kafamda maçın senaryosu 3-1. Yani 3-1, 4-1, 3-2 böyle bir sonuçla bitebilir ama Anderlecht'in kazanacağını düşünüyorum. Bu maçta da alabileceğimiz tercihler istersek 2.5 üstü ve 1 alırız. Bunun oranı 2.03. İstersek çok riskleriz ki ufak meblağlarla oynayan arkadaşlar için bu da makul bir oran olacaktır. 3.5 üstü ve 1'in oranı 3.15. İsteyen bunu da tekten alabilir. Tabii ki zor, kolay değil ama 3-1, 4-1, 3-2 gibi skorlar düşünenler ki bu maç o maç olabilir. Bunu da tercih edebilir arkadaşlar. Geçtim bir diğer maçımıza. Yine Belçika'da iki tane golü seven takımın maçı var. Bu da Gent Charleroi arasında oynanacak bir maç. Bu maçın da 2.5 üstü değerlendirilebilir. Oranı 1.44. Karşılıklı gol almıyorum. Gent zaten çıldırdı son hafta Brugge'ü 6-1 falan yendi hatırlarsınız. Karşılıklı golün aslında neden almadığımız belli. Çünkü bu maç 3-0 4-0'lara kadar açık olacak bir maç. Özellikle Gent tarafından. O yüzden bu maçın 2.5 üstünü tercih ettik. Bunu da bir maçla birleştireceğiz. Bir tane daha Belçika kuponu yapmış olacağız. Bu maçımızda Genk Saint-Gilloise maçı. Saint-Gilloise zaten bu sene fırtına gibi girdi lige. Brugge'ün hemen arkasında ki Brugge'ün şu anda maç fazlası var. Onu da söylemek lazım. Bu maçın da karşılıklı golle sonuçlanacağını düşünüyorum. Bu maçın karşılıklı golünün oranı da 1.37-1.38 bandındaydı. Yani bir önceki maçımız olan Gent maçıyla bu maçı birleştirirsek de yine tam 2 oran alıyoruz. Bu da Belçika'daki ikinci kuponumuz oluyor. Belçika'yı da böylece sonlandırmış oluyoruz.
Evet sevgili dostlar, bu videomuzda da 13 tane maçı ele aldık. 4-5 tane yine kupon yaptık. Tabii biz bütün liglere ayrı ayrı kuponlar yaptık ama siz tabii ki böyle yapmak zorunda değilsiniz. Yani bu adam bana kupon taslağını verdi, ben bu kuponu aynı oynayayım gibi değil de ya arkadaş bu maça beni inandırdı ya da bu maç hakikaten çok mantıklıymış diye düşünüp bir tane atıyorum Portekiz Ligi'nden, bir tane Hollanda'dan veya bir tane yine Portekiz'den bir tane korner şeklinde kuponlar yaparsanız, yani en doğru tercihi siz verirseniz sizler için daha iyi olacaktır. En inandığınız maçları seçmenizi istiyorum sizden yani. Hatta videonun altına da ben bunları beğendim, ben bunları kombineleyeceğim diye yazarsanız başkalarına da bir şekilde fikir vermiş olursunuz diyelim ve bitirelim videomuzu. Kuponlarınızda bol şans diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.